Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kanalımın faydalı bilgiler köşesi için hatmi çiçeğinin faydalarını anlatacağım. Hatmi çiçeği çayı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak hatmi çiçeğinin faydaları ile başlayacağım. Hatmi çiçeğini size kısaca bir tanıtıp, hatmi çiçeği ılıman iklimlerde özellikle Ege ve Akdeniz bölgesinde kendiliğinden doğal ortamlarda yetişiyor. Videosunu izlediğiniz gül hatmileri de ben evimin yakınlarındaki boş arazilerde ilkbaharda çektim. Her zaman söylemiş olduğum gibi çekmiş olduğum videolardaki bitkiler, meyveler, sebzeler kendi doğal ortamında kendi videolarımdan oluşuyor. Halk arasında deve gülü, hire, silindir çiçeği ve gülhatmi isimleriyle anılır. Beyaz, pembe, lila, kırmızı ve turuncu renkte çiçekler açar. Hatmi çiçeği genellikle kurutularak kullanılıyor. Bütün aktarlarda kurutulmuş haliyle satılıyor. İstediğiniz her mevsimde aktara gittiğiniz zaman kurutulmuş gül hatmi bulabilirsiniz. Gelelim gül hatminin faydalarına. Hatmi çiçeği kronik öksürüğü kesiyor. Grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hastalıkların iyileşmesine yardımcı oluyor. Her bitkide söylediğimiz gibi kronik rahatsızlığı olanlar, alerjisi olanlar, gebe ve emziren anneler doktora sormadan kullanmasınlar. Hatmi çiçeği doğal bir ağrı kesicidir. Mide rahatsızlıklarına faydalıdır. Vücutta bulunan iltihapların kurutulmasında faydalıdır. Cildi nemlendirir. Tabii her bitkide olduğu gibi düzenli kullanımda. İdrar söktürücü etkisi vardır. Kaynatılmış hatmi çiçeği suyu ile saçlar yıkanırsa parlak ve canlı saçlara sahip olursunuz. Stres, sinir, uyku bozukluklarının ortadan kalkmasında etkilidir. Kaynatılmış suyu gargara olarak kullanıldığı zaman diş ve diş eti sorunlarının giderilmesine yardımcıdır. Düzenli kullanımda vücut direncini arttırır. Adet dönemi sancılı geçen kadınlar düzenli olarak kullansalar bu sorunları hatmi çiçeği sayesinde ortadan kalkar. Hatmi çiçeği yağı sivilce lekelerinin giderilmesinde etkilidir. Hatmi çiçeği çayı kalp damarı tıkalı kişilerin hatmi çiçeği çayını düzenli olarak kullandıkları zaman damarlarının açıldığı gözlemlenmiş. Her gün bir bardak tüketilen hatmi çiçeği çayı Alzheimer'a yakalanma riskini azaltıyor. Hatmi çiçeğini bir gün boyunca soğuk suda bekletip yüzünüzü yıkadığınızda yaşlılık çizgilerinizin gidermede etkili olduğunu düzenli kullanım sonucunda gözlemleyebilirsiniz.
Hatmi çiçeğini sıcak suda kaynatıp çiçeği ezerek cildinizin yaralarının kapanması için kullanabilirsiniz. Açık yaraların kapanması için hatmi çiçeğini sıcak suda kaynatıp çiçeği ezerek cildinizde bulunan yaraların kapanmasından faydalanabilirsiniz. Hatmi çiçeği çayı eklem ağrılarını gidermede faydalıdır. Bütün bunları anlattıktan sonra gelelim hatmi çiçeği çayının nasıl yapıldığına. Bütün bitki çaylarında olduğu gibi hatmi çiçeğini de aynı şekilde demliyorsunuz. Asla su ile kaynatmıyoruz. Bir fincan kaynar suya bir çay kaşığı kuru hatmi ekleyip ağzını kapatıp 3-5 dakika dinlendiriyoruz. Eğer hatmi çiçeğiniz tane halindeyse, kuru ezilmiş halde değilse bir fincana 4 adet çiçek atmanız yeterli. Demlenme süresini 5 dakikayı geçirmiyoruz. 5 dakikadan önce koymuş olduğumuz kuru ya da çiçek halindeki hatmileri suyun içerisinden çekiyoruz. Günde 2 fincan tüketebilirsiniz. Hatmi çiçeğinin bilinen bir yan etkisi olmamasına rağmen fazla tüketmeniz halinde mide, bağırsak problemleri yaşayabilirsiniz. Gülhatmi çiçeği ile ilgili anlatacaklarım benim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.